Merhaba arkadaşlar, 10. sınıf fizik yeni müfredat kitabımızın arkadaşlar 95. sayfasında yer alan 1. ünite ölçme değerlendirme sorularının çözümlerine devam ediyoruz. 3. soruda kalmıştık. Sayfa 97'de yer alıyor. İlk kez bu videoyu açan arkadaşlar için hatırlatıyorum. Buraya oynatma listesi linkini koydum arkadaşlar. İlk daha önceki soruları bu oynatma listesine sırasıyla bulabilirsiniz. Bunların açıklamaları videonun sonunda zaten tekrar yapacağım. Oynatma listesinde hepsi sırasıyla mevcut. Konularımız neydi arkadaşlar? Kuvvet ve hareket, sabit hızlı hareket, bir boyutta sabit ivmeli hareket, serbest düşme, iki boyutlu sabit ivmeli hareket. Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımına yardımcı olmaya çalışacağım. Üçüncü soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah. Diyor ki arkadaşlar, Paralimpik oyunlardan biri olan tekerlekli sandalye atletizm yarışmalarında A ve B sporcuları doğrusal bir yol üzerinde ve T eşittir 0 anında, yani ilk anda aynı konumdan harekete başlıyorlar. Güzel. Arkadaşlar bu arkadaşlar burada şöyle düşünelim. A da burada, B de burada sağa doğru hareket edecekler. Güzel. A sporcusunun yaptığı harekete yönelik hız zaman, ivme zaman ve yer değiştirme zaman ya da aldığı yol zaman doğrusal olduğu için. Grafikleriyle B sporcusunun arkadaşlar ivme zaman grafiği aşağıda verilmiştir. Çok teşekkür ediyoruz. Buna göre A şıkkını ondan sonracıma B'yi, C'yi ve Ç'yi cevaplar mısın diyor. Hay hay, hemen yardımcı olalım. Arkadaşlar diyor ki A şıkkı. A sporcusunun VT, AT ve XT grafiklerini inceleyerek 3. saniyedeki hızının, ivmesinin ve yer değiştirmesinin büyüklüğünü bulunuz. Sevgili arkadaşlar, madem sen bana grafikten dedin ki ileriki sorularda formülden de bahsedecek, matematiksel modellerden, grafikten bulalım. Sevgili arkadaşlar şuraya bir bakar mısın? Önce ivmeyi bulacağım, en son hızı bırakacağım, yer değiştirmeyi de. Arkadaşlar ivmeye bakar mısın? Hep sabit. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci saniyelerde hep sabit. İvmemiz arkadaşlar 2 metre bölü saniye kare. Hop burayı okudum. Bak hop buraya geldi. Arkadaşlar şunu unutma. Bir grafik gördüğünde senin grafikte başrol oyuncun şu kırmızı, kırmızı, kırmızıdır. Yani şunlardır grafiğin. Tamam. Bunlar hep yardımcıdır. 1'de bu kadar, 2'de bu kadar, 3'te bu kadar. Örneğin bak yer değiştirmesinin büyüklüğü. 3. saniye mi dedin? Evet geldim. Hop löp. Bu nokta X bileşeni, Y bileşeni 9. Yer değiştirmemizde arkadaşlar 9 metredir. Tamam mıyız? Tamam. Geldik hıza. Arkadaşlar hızda da 3. saniyeyi buldum. Geldim, dokundum. Hiçbir değer yok. Nasıl bulacağım hocam? Sevgili arkadaşlar bak bunu trilyon şeyden bulabilirsin. O da ne? Bak benzerlikten bulayım ben sana. Bak burada iki tane üçgen var. Sen üçgenleri de biliyorsun. Bu üçgenle şu büyük üçgen birbirine benzer. Bakın şu 10'un, Şuraya uzaklığı oranı, şunun şuna oranı. Biz buraya V diyelim işte. V bölü 10, bak bunun buna oranı 3 bölü 5 olur arkadaşlar. 3'ün 5'e oranı. 3'e 5'e bakmıyoruz diyoruz ama bak V ne olur arkadaşlar? 10 çarpı 3 bölü 5, 30 bölü 5'ten 6 metre bölü saniye olur. Daha başka neler yapardık? Şimdi zaten yorumlarda söyleyeceğiz. Bunun grafiği, eğimi zaten ivmeyi veriyordu arkadaşlar. V eşittir A çarpı T idi. İlk hızımız 0 olduğu için normalde V 0 artı değil mi? Güzel. İvme 2, 3 saniye bak 6 metre bölü saniye. Böyle de bulursun. Şöyle dersin bak oran orantı yaparsın. 10. saniyede pardon 5. saniyede 10 ise 3. saniyede kaçtır? İçler dışlar. Şunu V diyelim de X ile karışmasın. Oran orantı. Neden bunu yapıyorum oran orantı? Çünkü doğrusal gidiyor. Doğrusal gittiği için bu oran orantıyı yapabilirim. Doğrusal olmayaydı örneğin şurada bunu yapamazdım. Mesela 2. saniyede 4 ise 4. saniyede kaçta oran orantı yapamazsın. Çünkü bu parabolik. Ama doğrusal grafiklerde sevgili arkadaşım bunu yapabilirsin. Bu sıfırdan başladığı için. Anlaştık mı? Cepte. O zaman B şıkkı ile ilgilenelim arkadaşlar. B'de diyor ki A sporcusunun hareket grafiklerinden yararlanarak B sporcusuna ait ivme zaman grafiğini, hız zaman grafiğini, XT grafiğine dönüştürürüz. Vallahi açık konuşayım, ben bunu çok anlamadım. Yani A'dan hareket grafiğinden faydalanarak neyinden faydalanacak çok merak ettim. Ama biz neticeleri çıkardık. O zaman şu arkadaşın ben AT grafiğinden faydalanarak hız zaman grafiklerini çizeyim. Arkadaşlar belki şunu diyor. Bak her saniye 2 metre bölü saniye artıyor ya bak. 2, 4, 6, 8, 10'a geliyor. Bu arkadaşımız da bak 5 saniye sonunda ne yapar sevgili arkadaşlar? Hop sıfırdan başlar. Kaça geleceğiz? 15'e geleceğiz. Nasıl yapalım bunu? 5 parçaya bölelim. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam şöyle olsun. Üçer üçer. 3, 6, 9, 12, 15. Ve saniyelerimiz de 5 saniye. Arkadaşlar bak. Birinci saniye, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. Her saniye 3 metre bölü saniye arttıracağım. Sıfırdan başladım, 3'e geldim. 3 daha arttır 6. 3 daha arttır 9. 3 daha arttır 12. 3 daha arttır 15. Hayırlı uğurlu olsun. Gördün mü? İşte grafiğimiz budur arkadaşlar. Ha, eğimde neyi veriyordu arkadaşlar? Hız zaman grafiğinin eğimi bana hız zaman grafiğin altındaki eğim ivmeyi veriyordu. Bak örneğin şu iki noktayı alalım. Bak şu iki noktayı aldım. Rastgele iki nokta.
Eğim neydi? Dikey bölü yataydı. Bak buradaki değişim ne kadar sevgili arkadaşım? Madem örnek yapıyoruz. 12 eksi 6. 6 kadar. Zaman ne kadar? 4 eksi 2'den 2. 6 bölü 2 bak 3'ü veriyor. Eğim. Eğim arkadaşlar hız zaman grafiğinin altında kalan. Eğim bana ivmeyi verir. Bitti. Yer değiştirmeyi nasıl bulacaksak? Belki buradan falan. Hocam bunu nasıl yapacağız? Şimdi uzun uzun şeyler yazmana gerek yok. Sevgili arkadaşım bu arkadaşı buraya yazdık. Tamam mı? X eşittir 1 bölü 2 AT kare bağıntısını ben biliyorum. İlk anda aldığı yola bir bakalım arkadaşlar. Öncelikle ilk birinci saniyede 5 saniye mi geçecek? Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Birinci saniyeden sonrası çok kolay. Neden çok kolay? Onu da göstereceğim. 1 bölü 2. İvmesi 3 çarpı 1'in karesi. Arkadaşlar bu ne yapar? 1,5 yapar değil mi? Çok güzel. Sevgili arkadaşlar onu da şöyle yapalım o zaman. Şurasını 1,5'u 1, 2. Öyle yapacağım ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 gibi. Ya da ama şeyden gideriz ya. O kadar da şey göstermemişler. Arkadaşlar 1,5 aldı ya. Şimdi bak biz ne öğrenmiştik? Sabit ivmeli harekette arkadaşlar ilk anda x kadar, sonra 3x, sonra 5x, sonra 7x olarak gidiyordu değil mi? Bütün aralıklar. Bak 1, 3, 5, 7. Ben şimdi ilk şeyi buldum mu? 1,5 metre yol aldım bu arkadaş. Çok güzel. Gel buraya 1,5. Şurada yakaladım. Burası 1,5 metre. Bundan sonra sevgili arkadaşlar aralıklarım şöyle gidecek. 1,5, bunun 3 katı 4,5, bunun 5 katı 7,5, bunun 5 katı 7 katı sevgili arkadaşım 10,5. Bütün aralıklarda gideceği şey bu olacak. Şimdi 1,5'u aldım. 1,5'a 4,5 ekle şimdi. Toplayarak gidiyoruz değil mi? Toplam şeyleri. Ne yapar arkadaşlar? 6 olur. Hop, ikinci saniyede 6. Tamam, yakaladım. Daha sonra 6'ya 7,5 ekle sevgili arkadaşım. 13,5. Ya buraya. Bunu da şöyle göstereyim. İşte yerimiz dar. 13,5. Çok güzel. Şimdi 13,5'a 10,5 ekle sevgili arkadaşım. 4. saniyede 24. Tamam, o da şöyle 24 olsun. Çok güzel, onu da bulduk. Şimdi kaç ekleyeceğim arkadaşlar? 7, 9 katını eklemem lazım değil mi? Bunun 9 katı 1,5 çarpı 9 13,5. O belliydi zaten Şimşekçim. Çünkü bak bunların arasında da 3, 3, 3, 3 fark. 13,5 ekledim 37,5. Hop onu da şuraya çıkarttım şurada. Şuraya yerimiz yetmedi. 37,5. Sevgili arkadaşlar bu arkadaşın grafiği de ahanda bu. Anlaştık. Çok güzel. Skalalı çizmekte fayda var. Yani 1,5'u nasıl çiziyorsan 37,5'u ona göre şey yapmak lazım ama bu çok parabolik gittiği için sevgili arkadaşlar, parabolik gittiği için işte çok da mümkün olmuyor açıkçası. Ama ana fikri yakaladık yani. Yani çok mümkün olmayan skalalı çizmek. Tamam mı? Ölçekli çizmek çok çok önemlidir biliyorsunuz. Bunu da çevirdik. Çok güzel. Ama bak şu çok önemli arkadaşlar. Sabit ivmeli hareketlerde 1, 3, 5, 7 ve 9. Bu önemli. Mesela serbest düşmede ne oluyordu arkadaşlar? 5, 15, 25, 35. Zaman aralıklarında böyle gidiyordu. İşte onlar da öyle bak. 5'in 3 katı, 5 katı, 7 katı. Ana fikir bu. Yani zamanın karesine doğru orantı. Zamanın karesiyle doğru orantılı artıyor arkadaşlar. Ki bunu bir soruda var zaten ya, o soruda da değineceğiz yani. Zamanın karesiyle doğru orantılı artar. Güzel, C'ye geldik. A ve B sporcuların hareket grafiklerini doğrulayan hız, yer değiştirme ve ivme kavramlarına yönelik matematiksel modelleri yazın. Çok güzel. Buradan baktığımızda sevgili arkadaşlar hızımız, bak şurada hızımız nedir? Herhangi bir hızımız, herhangi bir andaki ilk hızımıza A çarpı T'yi ekliyorum. Çünkü arkadaşlar bak ilk hızım benim burada 0. Her saniye A kadar artmıyor mu? Evet, al sana karakam. Bunu doğruladık. Yer değiştirme ve ivme kavramlarına yönelik matematik. Tamam. Yer değiştirmemiz neydi arkadaşlar? X eşittir V0T. İlk hızımız 0 olduğu için yine bu olmuyor arkadaşlar. 1 bölü 2 A T kare. Hocam bu nereden çıkıyor? Bu da şuradan çıkıyor sevgili arkadaşlar. Aslında bak bunu grafikten de yapabilirmişiz. Çok güzel. Bu neydi sevgili arkadaşlar? Hız zaman grafiğinin altında kalan alan idi. Bak buraya geldiğinde şu 1'in altında kalan alan ne kadar sevgili arkadaşım? 1 çarpı 3 bölü 2. Üçgensel alan ya. Çok güzel. Şimdi sevgili arkadaşım bu taradığımın şurada da hani 1, 3, 5, 7 mantığını da görelim. Şu üçgensel bölgeden burada kaç tane var? Bak 1, 2, 3 tane var. Şurada kaç tane var? Hemen şunu silelim. Onu da görelim ki çok şahane bir şey o. Bak 2 ile 3 arasında da arkadaşlar yine bu üçgensel bölgeden bu sefer 1, 2, 3, 4, 5 tane var. 3, 4 arasında hop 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 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. Hop şuraya gel. Bak üçgensel bölgeleri görüyorsun değil mi?
Bu üçgensel bölge şu bir tanesi şu zaten. Ya da şu bir tanesi. Aynı alanlar bunlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Anlaştık. Güzel. Bak en son 37,5'a da vardık ya. 5 çarpı 15, 5 çarpı 15 bölü 2. 75 bölü 2, 37,5 yapar. Hayırlı işler. Bu işte 1 bölü 2 AT kare şudur arkadaşlar. Normal şartlarda hız çarpı zaman bölü 2 ya. Güzel. Hız yerine de şeyi yazıyoruz arkadaşlar. A bölü T'yi. A eşittir V bölü T. A eşittir VT'yi yazarak böyle sonuca ulaşıyoruz. İvme. İvmede de sevgili arkadaşlar ne dedik? Birim zamandaki yer değiştirme. Birim zamandaki. Bak 5 saniyede 15'e çıktık değil mi? Gerçi ivmemiz de vardı. 15 hızdaki değişimim var. Ne kadar saniyede? 5 saniyede. 15 bölü 5 ahanda budur. Anlaştık. Güzel. Şimdi zaten sözlü olarak yazacağız sevgili arkadaşlar çıkarımlarımızı. Onu soruyor olacak Ç'de de. Yatay doğrultuda sabit ivmeli harekete ait grafikler ve matematik modeller arasındaki ilişki kendi cümlelerinizle yazınız. Sevgili arkadaşlar yazıyorum. Hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi verir. Bak şu işte delta V bölü delta T cepte. VT grafiğinin grafiği ile zaman şurası arkadaşlar zaman ekseni arasındaki alan kalan alan arasındaki kalan alan yer değiştirmeyi verir. Bunu da konuştuk. Çok güzel. Sıkı dur. AT grafiğinin altındaki alanda arkadaşlar, altındaki alan hızdaki değişimi verir. Değil mi? Bak. Hop. Şunun altında kalan alan ne kadar? 15. 3 çarpı 5, 15. Hızdaki değişim sıfırdan 15'e çıktı. Örneğin 2 saniyede hop 6'ya çıkar değil mi? Bak. Bunu da anlattık, konuştuk. Tamam mıyız? Daha da abartırsak normalde arkadaşlar şu parabolik anlık bu arkadaşın eğimi, tamam, <laughs> o da bize <clears throat> hızı verir gibi bir sürü şeyler var. Çıkarımlarımız bunlar. Başka neler söyleyebiliriz? Matematik modeller. Ha, zaten bu üçünü de söylemiş olduk. Sevgili arkadaşlar, şimdi bu üçü de tamamlamış bulunuyoruz. Hatırlatmalarımı yapıyorum. Başta söyledim bunları yapacağız, açıklayacağız diye. Dördüncü soruyu zaten oynatma listesine dalınca arkadaşlar bir sonraki sorumuz dördüncü soru olacak. Bunlara bak. Bütün konu anlatımları, ders kitabının çözümleri sayfa sayfa kanalımda mevcut. Matematik, fizik ayrı ayrı. Bunlar da eski müfredat testleri ama arkadaşlar 11. sınıfta yoğunluklaydı sabit ivmeli hareket. Onlara da bakmanızı tavsiye ediyorum. Çok işinize yarayacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de bu sorumuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.